Bakın buraya park edeceğiz birazdan. Bak kendi direksiyonu ayarladı. Kendi kendine şu an park asistan direksiyonu çevir. Soldan dar oldu. Diyor ki vitesini ileri al. Ben diyor bunu düzelteyim diyor bak. Hop kendisi ileriye doğru düzeltti. Sonra arabaya gitti. Durdu. Şimdi D'ye almanı istiyor. D'ye aldığında tam sol ileri olarak gittiğinde R'ye bak kendi kendine ortalı bir şekilde geri vitese attığında otomatik direksiyon şu an kendi çeviriyor. Az önce içeriden yaptığım görüntüden hatırlayın. Arkadaşlar Volkswagen T-Roc'ta kendi kendine park etme özelliği nasıl kullanılır? Bunu göstereceğim. Ee, bakalım park sorunu olan arkadaşlar bunu nasıl halledebilir? Bakın buraya park edeceğiz birazdan. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? D'ye alıyoruz ve aracımızı biraz ileriye doğru alıyoruz. Yani ki hani buraya L park tekniğiyle girebilsin diye. İlerleyelim. Bize diyor ki ekranda bak mavi biraz daha ileri git diyor. İleri gittiğinde ekranda görecek şimdi. Bakın ne oldu ekran? Gördü şu an. Arabaları gördü ve ona göre diyor ki buraya gireceğim diyor. Peki dışarıdaki pozisyon ne oldu? Bakın ta buraya kadar geldik. L park tekniğiyle yapıyor yani küsme tekniğiyle değil. Buraya girecek şimdi. Evet, sonrasında ne yapıyoruz? Vitesimizi biz R'ye aldığımızda bakın kendisi direksiyonu biz dokunmayacağız. Kendisi ayağımızı frenden gevşettiğimizde geri geri hareketimizi görüyorsunuzdur. Bak kendi direksiyonu ayarladı ve arabanın arasına doğru kendisi otomatik yapıyor. Bakın içeriye doğru arabayı buradan aynadan bakın çarpmadan buradan alıyor. Yine bakıyorum buradan alıyor. Ve otomatikman direksiyonu içeriye düzlediğinde bak yavaş yavaş açıyor arkadaşlar. Park, park özellikle araba alırsanız bu. Ha ne oldu şimdi? Bakalım burada biraz sağdan geniş kaldı. Soldan dar oldu. Diyor ki vitesini ileri al. Ben diyor bunu düzelteyim diyor bak. Hop kendisi ileriye doğru düzeltti. Sola doğru karşıdan düz oldu. Sanki canlı biri varmış gibi arabada şu an. R'ye bak kendi kendine ortalı bir şekilde yapıyor. İşimizi elimizden alacak. <laughs> Evet. Evet. Müthiş bir şekilde. Evet. Bak sol taraftan. Bunu bir de evet.
Açıyı da verdi.
Aynı şeyi buradan da ayarladı. Ama şimdi ben bakacağım bizim gibi yapıyor mu?
Park asist kapatıldı dedi ve bitti.
Park asistan kapatıldı dedi, bitirdi. Şimdi dışarıdan bakalım nasıl yapmış. Vallahi iki araba arasına girmeyi başardı. Şimdi aynı yere otomatik parkla dışarıdan yapacağız. Bakın buraya bu Volkswagen e, T-Roc otomatik park özellikli araba kendisi park edecek. Önce yaklaştırıyoruz, D'ye alıyoruz. Park asistanının devreye girmesi için ilerliyor. Ve görene kadar ekranda bu şekilde ilerliyor. Az önce de içeriden çekmiştim. Bak burada konumlandırdı şu anda. Kendi kendine şu an park asistan Direksiyonu çeviriyor. Bak nasıl yaptığını bir de görüyorum. Bak şimdi arabaya gitti. Durdu. Şimdi D'ye almanı istiyor. D'ye aldığında tam sol ileri olarak gittiğinde arabayı buradan ortaladı. Buraya kadar aldı bak. Şimdi de tekrar sağdan soldan ortalıyor. Ama burada çizgileri değil de sağında solundaki arabaya göre ayarlıyor. O yüzden yanınızdaki araba yamuk park ettiyse ona göre de yapıyor. Aradan sağdan soldan bir boşluğu ayarlıyor. Evet. Hem çizgilerin içerisine koydu ama dikkat et bak buraya paralel yaptı. Çizgiye göre değil de arabaya göre yaptı. Bu tarafta ama yine çizginin içerisinde. Bence hani parkta çok zorlanan arkadaşlar e, bu şekilde e, park asistanlı arabaları tercih edilerek ileri teknolojiden yararlanabilir. Videomuz faydalı olduysa lütfen beğenmeyi, çevrenizle paylaşarak bize destek olmayı unutmayın. Özel derslerimizden yararlanmak isterseniz bize lütfen telefonla ulaşın. Sizin ihtiyacınızı birlikte belirleyelim ve size neler yapabiliriz birlikte bakalım.